Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yeni serimin adı Sevr olsaydı. Ve Rusya'yı bugün Sevr yapacağız. Öncelikle Rusya Sevr olsaydı. Bugünkü Rusya böyle görünüyordu. Öncelikle alınan topraklara bakarsak kırmızı alanlar Ukrayna toprakları. Yani bu bölgeler Ukrayna'ya bağlanırdı. Bu bölgeler ise Azerbaycan'a bağlanırdı. Diğer bölgeler Kazakistan'a. Bu büyük bölgeler Kazakistan'a bağlanırdı. Ve burası da Kazakistan'a bağlanırdı. Bu boş yerler ise Moğolistan'a bağlanırdı. Diğer bir yer olan Kuzey Amerika kıtasına yakın olan yerde ise bu kalan bölgeler ise Amerika Birleşik Devletleri'nin toprağı olurdu. Rusya yüz ölçümü olarak Türkiye'den büyük olsa bile çok büyük bir toprak kaybetmiş durumdadır. Hatta bu bölgeler bile Moğolistan'a bağlanırdı. Ayrıca Çin ile sınırı olmayacağından sıkıntılar çekerdi. Çünkü en yakın sınır komşusu Çin'di. Yani yakın dostu. Hatta bu arada Rusya dünyanın en hapsedilmiş ülkesi olurdu. Ayrıca diğer taraflarda ise Finlandiya'ya bağlanırdı bu bölgeler. Ve Rusya çok hapsedilmiş bir ülke olurdu. Yurt içi normal Rusya yurt içi hasılası 2 trilyon dolardır ve 12. sırada. 1.4 trilyon dolardır ve 12. sıradadır. Bu Rusya'nın ise 950 milyar dolarlık bir hasılası var. Bunun üzerine 19. sıraya yerleşirdi. Bunun üzerine Suudi Arabistan'ı geride bırakırdı. Fakat Endonezya ve Hollanda'nın arkasında kalırdı. Rusya'nın yeni nüfusu ise 140 milyondan düşük olacağından yeni nüfus 50 milyona ulaşırdı. Dünyanın en kalabalık 25. ülkesi olurdu. Asker sayısına bakarsak toplam askeri personel sayısı 2 milyon olurdu. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nden geri kalma özelliğini de taşırdı.
Rusya her konuda böyle düşük bir seviyede olurdu. Bir dahaki senaryoda Çin'in mi Sevr sınırlarında yapayım yoksa İran mı? Hangi Sevr sınırlarını yapayım size paylaşacağım. Siz istediğinizi yazın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Neyse ki Rusya günümüzde bu kadar minik bir toprağa kalmayacaktır. Emin olun yani. Bir sonraki senaryomda Çin'i yapmayı düşünüyorum veya Hindistan'ı. Bana göre en mantıklı seçim Suudi Arabistan, Pakistan, Çin ve Hindistan ve İran gibi düşünüyorum. Çünkü Gürcistan gibi minik devletlere asla olmazdı. Görüşmek üzere. Bay bay.